Büyük İskender'in imparatorluğunun gizemli bir mührü, yüzyıllar sonra Antakya'daki bir antik kalıntıda ortaya çıktı. Mührü keşfeden tarihçi Leyla ve arkeolog arkadaşı Kemal'di. Bu mühür, antik çağlardan kalan kayıp bir haritanın parçasını taşıyordu. Harita, İskender'in kayıp hazinelerinin bulunduğu bir mağarayı işaret ediyordu. Leyla ve Kemal, mührün sırrını çözmek için yola koyuldular. Yanlarında yalnızca cesaretleri ve sınırlı ekipmanları vardı. Yolculuklarında onları durdurmaya çalışan karanlık bir örgütle karşılaştılar. Leyla, İskender'in yazıtlarını çözmek için eski Yunanca bilgisine başvurdu. Kemal, örgütün lideri tarafından pusuya düşürüldü ama zekası sayesinde kaçmayı başardı. Mağaraya vardıklarında devasa bir kapı mühür tarafından açıldı. Kapının ardında İskender'in kayıp hazinesini koruyan mekanik bir tuzak sistemi vardı. Leyla ve Kemal zekalarını kullanarak tuzakları başarıyla atlattı. En sonunda İskender'in kılıcı ve altından yapılmış bir taht buldular. Ama karanlık örgüt yeniden ortaya çıktı ve hazineyi ele geçirmek istedi. Leyla, eski bir yazıtı okuyarak odadaki mekanizmayı aktif etti ve düşmanlarını püskürttü. Kemal, İskender'in kılıcını alarak örgüt lideriyle karşı karşıya geldi. Lideri alt ettikten sonra Leyla ve Kemal hazinenin koruyucuları olarak kalmaya karar verdiler. Hikayeleri İskender'in mirasının yeni bir efsane haline gelmesini sağladı. Leyla ve Kemal, hazinenin yerini kimseye söylemeden eski dostlarına veda ederek Antakya'dan ayrıldılar. Onların hikayesi, modern çağın bir efsanesi olarak anlatılmaya başlandı. Karanlık örgütün arta kalan üyeleri kaybettiklerini geri almak için yemin ettiler. Leyla ve Kemal'in kaderi, tarihin bir sonraki sayfasını yazmaya hazırlanıyordu.